Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bora. Bugün Urfa oynuyoruz ama ve lakin Doritos Sivir kostümüyle oynuyoruz gençler. Niye? Ya abi artık troll şeyleri de çekmeye başladım yavaş yavaş. Yani şöyle troll şeylerden kastım. Yani eski aatrox normal bir gameplay tarzında. Ya da eski Morde. Belki bu bir spoiler'dır. Ya da mesela eski Rengar bilmeyeniz varsa bu eski Rengar. Eğer bu videoya 1000 like gelirse de eski Rengar'la oynayacağım. Yani Cuco'yla. Cuco'yu da şöyle kenara koyduğumuzu şey yaparsak koyduk diyelim. Yani Urf'ta daha güzel olur. Zaten biliyorsunuz çoğunuz bu videoyu tıklarken ne için tıklıyorsunuz? Sivir için tıklıyorsunuz değil mi? Ben de size eğlenceli olsun diye. Bu arada videonun sonuna kadar izlerseniz çok iyi olur gençler yani. Ben burada sizlere eğlenceli bir şekilde oynamaya çalışacağım. Yanımda da Uygar kankimle İlkay kankim var. İlkay kankim canı fullken pot basmaya bayılır. Uygar da yanımda Gwen oynuyor.
Bir sor bakayım full müymüş?
Geldim alo.
Kardeşim full zaten. Oo maymun.
Ne yapıyorsun?
Oo. Yalnız Uygar loser'ız biliyor musun burayı?
İlk levellerde evet.
İlk level'larda değil direkt loser'ız. Maymun çok güçlü.
Ben karakteri ilk defa oynuyorum.
Şaşırmadım. Herhangi bir karaktere başladığın an ilk defa oynayacaksın zaten. 4 tane stack yapman lazım. Ondan sonra
Nasıl yapacağım?
4 tane basic atacaksın. Ondan sonra Q atacaksın.
Oğlum canı doldu lan bu hero'nun.
Neyse ben lane'i iterim. Uf çok fena dövüyorum. Bu arada gençler. Ooo sinsi kesiş. Ben crit ya bu herkesin oynadığı Urf Sivir'ini oynamayacağım. Yardım etsene. Çok iyisin. Ben Attack Speed Sivir oynayacağım. Benim daha çok hoşuma gidiyor. O yüzden haberiniz olsun. Kardeşim Uygar. Bu oyuna nasıl başladın?
Hı.
Bak geçen İlkay'la da bir hikayeli bir video çektik. Bu sefer de seninle hikayeler olsun. Bu sefer de bu videonun hikayesini de sen anlat. Bu arada İlkay'la çektiğim hikayeli...
Abi öl ya. Öl ya.
Ya bir sus lan! Allah Allah!
Ah.
Öl ya öl ya. Burada seninle çektiğim videodan bahsedeceğim. Öl ya öl ya.
İzlesinler kardeşim hemen sağ üstten.
Daha dur atmadım o videoyu ya. He ya. Gençler bu ondan önce atılacak.
Ondan önce mi atılacak?
O videoyu da ben o videonun çok güzel olacağını düşünüyorum dolayı editörü bekliyorum. Editör korona olduğundan dolayı editler şu anlık yok. Haberiniz olsun. Sonra abi editlere ne oldu ya? Abi editör param mı bitti abi? Gibi gibi şeyler demeye gerek yok o kadar. Ben söylüyorum zaten ne olduğunu zaman hop. Hadi. Helal oğlum takım. Oğlum sal sal. Şşş. Nasus. Şş kış kış. Kış kış.
Abi paran mı bitti?
Kardeşim ben Doğrusuyla yanlışıyla kardeşim her şeyi söylüyorum ben. Takipçilerimi dolandırmam, kandırmam kardeşim.
Oo.
Adam gibi adam.
Kestirmeden gidersin.
O ne demek?
Adam.
Dolandırma dedin ya.
Ha, kelime oyunu yaptı.
Karışım yani. LoL oynuyorsak. Aa, öldüm lan.
Hey. Fucking Ramos man. Hop öldü. Ananı çok hızlı. So fast. Hayır.
Hadi bakalım.
Hadi oğlum Nasus. Burada. Helal oğlum. Sen niye buraya geliyorsun? Ben sana ne dedim kardeşim? Sen bu oyuna nasıl başladın? Hikaye anlat diyorum. Senin yaptığına bak.
Hikayeden fırsat kalmıyor ki.
Tamam. Şimdi İlkay sustu. Sen anlatıyorsun kardeşim.
Düşünüyorum ya.
Bu oyun daha ilk çıktığı zamanlar
Evet. Ama bana yıl ver biraz. Spesifik şey yapman lazım. Bak İlkay
işte 10 sene oldu mu?
oldu kardeşim.
Kaçıncı sezondayız?
38.
İyi tamam.
38 sene önce işte. <chuckles> Bir dakika.
<laughs> Aynısını İlkay söyledi biliyor musun?
Ya oynarken konuşmak bayağı zor değil mi?
Aynısını İlkay söyledi.
<chuckles> Ne dedi?
Oynarken işte konuşmak zor. Yani sen de yapamadın ya.
<chuckles>
<laughs>
Kardeşim YouTuber'lık kolay değil.
Helal oğlum Uygar. Oğlum kesemiyorum adamı.
Aa.
Ya. Kim var topta?
Bu nereden geldi lan adam?
Bora gel.
Cin mi ne lan o? Evet Uygar.
Ondan sonra
Heh. Adam ölü olduğu zaman konuşabiliyor.
kuzenim var benden 3 yaş büyük.
Senin öyle bir kuzenin mi var lan?
Biz internet kafede aynen. İnternet kafede takılıyorduk hep. Böyle oyunlar falan oynuyorduk işte. Baktım bir ara LoL oynuyorlar. Ben de gittim LoL oynadım. Öyle başladım.
Ama o zamanlar kardeşim nasıl LoL oynayabilirsin ki? Wolf Team fena popüler.
Nasıl?
Metin 2 var.
Ha, Wolf Team de var.
Ha, beraber diyorsun. Wolf Team'e bırakmam diyorsun. Au Zeki Gardiyan Kurt diyorsun ha.
Yok, ikisi aynı anda. Zaten ara ara LoL oynamadım zaten.
Oo.
Bir ay oynuyorum, bir ay oynamıyorum.
Ha, Wolf Team nasıl? Ha, niye peki? Niye böyle arada salmalık oldu?
Wolf Team oynuyor çünkü.
Wolf Team var, Rakion var,
<laughs>
Bakıyor.
Dark Orbit var.
Oo, onu ben de oynadım.
Oo. Dark Orbit oynamadım abi.
O üçünü oynuyoruz. Ondan sonra S4 Lig çıktı.
Ben ona önüne geç. Ahri öpücük. Oğlum o flash'ı kim attı?
Ben attım bilerek.
Kardeşim o flash'ı zaten sezon sıfırdan beri oynayan bir adam atar ya.
Ya boşuna anlatmıyoruz.
Peki tamam kardeşim oynadın LoL'ü. Bu arada Uygar, yani Uygar'la İlkay benim lise arkadaşım. Bilmeyenler varsa kankilerim. Uygar'la biz lisede Hep birbirimize takışırdık. Nasıl takışırdık? Şöyle takışırdık abi. Uygar derdi ben senden daha iyi oynuyorum. Ben derdim ben senden daha iyi LoL oynuyorum. Böyle. VS falan atardık. Ama o zamanlar daha çocuğuz abi. <laughs>
<laughs>
Aa, koltuktan düştü abi adam.
Hayır, klavye vurdu.
Klavyeyi kırıyor ya o.
Ha.
Sen yeni mi anladın lan?
Vallahi yanalım.
Oo, adamı kesen adam oldum. Peki Uygar.
Oo, adam çok fazla koydu.
Ah,
Bu kadar seni oynadın. Niye bıraktın?
sen oynuyor musun sürekli?
Günlük video attığıma göre.
Video dışı.
Bilmiyorum oynuyor muyum?
Hayır.
<laughs> Sana soruyorum.
Ama yani ben şimdi evde teksin mesela.
Ya
Ben yokum, o hikaye yok, kimse yok, çağrı yok. Oyun oynayacaksın. Ne yaparsın?
Bence açıp oynamaz. Oynamaz.
dizi
Heh.
Evet, dizi izlerim.
Ben açıp oynarım. Sen temelle bıraktın. Ben seni yani gençler Uygar'ı bu videoyu çağırmak için 3 farklı oyun oynayıp onlardan sıkılıp sonra bu oyuna açtırabildim yani. Dedim ki evet,
Doğru. Ama bir şey diyeceğim. Yani benim artık tek girdiğim yok oyunlara yani. Açıp bilgisayar oyuna girmiyorum hiç. Tek başıma.
yalan yalan bu. Valorant oynadığını ben görüyorum kaç kere.
Ya eskiden ne zaman oldu? 5 aydır oynamıyorum.
Yalan kardeşim. 5 aydır zaten beraber oynuyoruz.
Yani.
Yani ben biliyorum biz Ark oynarken senin gidip single Valorant oynadığını biliyorum.
Yo 5 işte 5 son 5 aydır falan.
İşte biz Ark'ı bıraktık. Ondan dolayı.
Artık bilgisayarlardan şey olduk biraz.
Peki kardeşim yani niye? Yani diyorsun ki bilgisayarım şey oldu. Ama LoL oynayabilirsin hiç kasmadan. Neden oynamıyorsun?
<laughs> Riot Games sponsorlu video mu?
Ben yani ben bunun cevabını istiyorum. Yani neden oynamıyorsun? Bu oyunu niye oynamıyorum? Bak özellikle LoL.
Abi
Çünkü diğer oyunlar oynuyorsun. Mesela biz 5 kişi toplandığımız zaman da LoL oynayalım dediğin zaman şunu diyorsun. Ya ne LoL'ü kanka ya diyorsun.
Ya Valorant oynayalım ya.
Heh. LoL oynayan mı kaldı diyorsun. Niye diyorsun? Ben bunun cevabını istiyorum, anladın mı?
ya hem günümüz şartlarına uyum sağlamak lazım
Ha.
CV'm yazıyor daha.
oyun konusunda. Hem de
İş başı.
Ha, LoL oynayanı dövüyorlar mı yani?
yani çok oynadık. Yani mesela Çağrı'nın zamanlarında başlasam sıkılmazdım herhalde LoL'den. Ben çok bu bizim kadar değil.
Bu Çağrı da eski oyuncu.
Fazla oynadık yani gerektiğinden. Oyun hep aynı zaten. Değişen bir şey de yok.
Kardeşim Valorant'tan ne fark var peki?
Valorant CS dışında çok FPS oyunları oynadım da CS kafasında çok oynamadım.
Ha bir de skill'li mikilli hoşuna gitti yani.
O yüzden CS'den sonra yeni bir FPS round oyununa ihtiyacımız vardı.
Anladım. Bir de İlkay'la oynayınca tabii daha bir şey oluyor. İlkay mal gibi oynadığı için bağırıp çağırıyoruz. Bir de voice chat'in olması.
Kardeşim eğlenceli ya.
Bak, voice chat'in olması bence eğlenceli yapıyor Valorant'ı.
Maçlarda kızların çıkması da.
Aynen aynen. Dişi
Şimdi bana Valorant'ta bok
Bak. <laughs>
oran daha yüksek.
atma kardeşim. Ben Valorant'ta iyi oynuyorum.
Sen mi?
Hiç bok atma. Sen 14 vurdun, ben 12 vurdum geçene.
Doğru söylüyor bak. Mesela kapışıyorsunuz.
Bok atma. Kendimi geliştirdim kardeşim geçene. Ya birkaç el.
Yani sadece size bir, eğer bu video 2000 like gelirse Valorant videosu atarım. Yemin ederim atarım.
Ya tamam görelim.
İlkay'ı da ifşa ederim burada bak.
Ben seni geçmezsem bak o kadar söylüyorum hadi.
Tamam mı? Bak yemin ediyorum. Bak bu video 1500 like gelsin, tamam mı?
Tamam.
İlk denemede gireceğim. Beraber video çekeceğiz, tamam mı?
Tamam. Tamam. Tamam.
Kim daha fazla vurursa.
Bak geçen el bak. 3 eldir 3 eldir yan yana vuruyoruz.
Ama iddiaya girin. İddiaya girin. İddiası olmaz.
İddia gerek yok kardeşim, her şey ortada.
Tamam.
Aynen bir iddia olsun.
Ben kaybedersem İlkay'ı istediği Valorant skin'i. Bak. Tamam mı?
Anladım.
Bak tamam mı?
Ya birbirinize skin alın. Direkt skin alın.
İlkay da kaybederse RP çekilişi.
Aa ölüyorum.
Ha. Aynı eşit paralarla.
Aynen. Tamam mı?
Kardeşim bilemiyorum. Başa baş gidiyoruz çünkü.
Oğlum bilemeni kabul et ya.
Kabul et abi. Bak zaten 1500 like gelmesi lazım bunun için önce.
Kardeşim kaç RP?
Yani
Kaç like alıyorsun zaten, anlıyor musun o kadar?
Almıyorum.
Aga be.
Ekstra ekstra bir şey söyledim kardeşim işte.
alırsın alır.
Senin burada şey yapman lazım, anladın?
Gayet bence uygun bir teklif.
Bitirdim kanka oyunu.
Nasıl?
İlkay okey değil misin buna?
Kardeşim yenilme korkusu var. Ben kendimden eminim ama.
Yener.
Oo.
Mesela.
Kardeşim
Bu akşamdan itibaren başla idmanlara.
Gayet. Mesela bak ben okeyim. Bora teklif bana sunarsa.
bak mesela ben Uygar'a teklif sunmuyorum.
Sağ
Uygar beni yener.
Ben de okeyim.
Aha.
<laughs>
Ya oğlum sen kimsin ya?
Sen Valorant mı oynuyorsun oğlum?
Yok, ben CS'yi oynuyorum. CS'ciyim de fark et.
Ama bak bir bitirme oyunu.
Bu sefer bunu bitirmiyorum.
Neyse bitir.
<laughs>
İlkay öpücük.
Al sana.
Yani oyun bitmedi mi?
Bitmedi kardeşim.
Benim Valorant tarzı oyunlar neden oynuyorum daha çok?
Aa ölmedi.
Niye?
Oyunlara biraz daha yeteneğim var. Ve daha çok seviyorum.
Ha, ben silahlı oyuncu oyunu adamıyım diyorsun yani.
Bence de akıyor ya.
Yani yeteneğim daha fazla olduğunu düşünüyorum.
Peki kardeşim benim silahlı oyunlarda yeteneğim var mı? Bana onu söyle.
Var.
Ben bu oyunu da oynuyorum.
Var.
Senin oyun şeyin var.
Değil mi? Hamuru aha.
El hakimiyetin. Mesela benim de öyle. Çoğu oyuna böyle ısınıyoruz hemen.
Ya
Aynen kardeşim.
Şaka.
<laughs>
Mesela İlkay'a bakıyoruz.
Aynen öyle.
Mesela bir oyunu çalıştırmıyor. <laughs> Rocket League gel diyoruz.
yani
Aç.
bak gerçekten ben ama beceremedim oyun, gerçekten Rocket League'i beceremiyorum ama yani.
Beraber oynayıp gelemiyor ya.
Ama biraz ona elim bayağı alışması lazım bana sorarsan.
Kanka oğlum.
Yok oğlum daha ilk defa oynadın beceriyorsun. El uçuyor mesela bak.
Rocket bilmiyorum, çok eğlenceli ya.
Aynen. Parmağım kırık olmasa uçabiliyor.
Bahaneye bakalım. Gerçekten parmak kırık mı?
Evet.
Evet.
Vay anasını.
Ya yani bilmiyorum. Çok fazla oyun oynadım ben de. Hepsini denediğim için neyi becerip neyi beceremeyeceğimi de tahmin edebilirim yani. Zaten çoğunu da deneyip gördüğüm için ananı kafama bindiler. Yani tam becerme konusunda şey yaparken adamların benim becermesi de iyi oldu.
Evet.
Peki siz Uygar'ın LoL'de en sevdiği karakteri biliyor musunuz?
Tahmin edebilir miyim?
Sen biliyor musun İlkay?
Tahmin edeyim mi?
Tahmin edin sırayla.
Evet bakalım.
Dur. Bir tane silahlı adam vardı. Jungle'da. Sonra silah sigarasını çıkardılar. O mu?
Graves.
Ona benzer biri.
Ne?
Ona. O mu lan?
Graves mi?
Aha.
Graves işte <laughs> sigarası olan sigarası olan.
Kanka tek attı bana adam.
O mu? Uygar.
Ya Graves oynuyordum da değil şu an.
Yok.
Aa şey kartuş.
Yok.
Aa onlar oynuyordun en çok. Ne abi?
Söyleyeyim ben sana. 3 tane sayayım, üçünü de evet der.
Yani bir tane yok. Üç tane falan.
Ay
Say.
Yorick, Ekko, Kindred. Doğru mudur?
Yorick, Victor, Ekko.
Bence benim dediğim de içinde.
Bence
Skarner, Kindred.
tamam. Yani 3 tane söylemişim.
Sıralama yapsam
3. Birinciyi bence Ekko'yu koyarsın. Ya da Yorick'i.
aynen. Ekko, Victor, Yorick, Kindred, Skarner.
İlkay, benimkini say kanka. Bak gerçekten. Hatta ben şöyle söyleyeyim. İzleyiciler de siz de yoruma benim en sevdiğim ilk 5 karakteri söyleyin ama şey değil. Abi Aatrox, Sett, şu bu değil. Harbiden beni bakalım kimler tanıyor. Şu an dur bir dur dur bir dur.
Aatrox, Lee Sin.
Bir dur, sakin ol.
Ha, düşünüyordum abi.
Sesli düşünme. Şimdi abi videoyu tık durdur, bas space'e ya da telefondan izliyorsan kardeşim tıkla ortaya. Yaz. Şu an şimdi durdurursan benim söylediğimi duyamazsın ama sen anladın. Ananı.
Senin zor ya.
Benim şimdi yoruma yazın abi.
Söyleyeyim mi?
Sen de söyle İlkay.
Cemile, Aatrox, Lee Sin.
<laughs> Cemile ne alaka?
Tamam Uygar sen söyle.
Üç tane.
5 tane söyle. Ama harbiden benim oynarken hoşuma giden karakterler.
A
Tamam ben söyleyeyim.
sıralamayı
Cemile şu atlayan değil mi? Bir şeyler bacakları koyuyor falan.
Evet.
Tamam o.
sıralamayı sallıyorum.
Sıralamayı salla.
Aatrox, Sett, Jhin, Lee Sin, Başka gelmiyor.
Tamam abi, sana da soruyorum. Gel. Benim bu oyunda oynamayı en çok sevdiğim 5 karakter. Sıralama önemli değil.
5 karakter.
Evet. Gel konuş kardeşim mikrofona. Duysunlar seni de.
Hadi düşünmem lazım.
Biraz düşün bakalım. İlkay, sen sıralamanda emin misin?
Silas olabilir.
Kim?
Silas.
Ha.
Ama çok set var ama.
Sıralamam budur.
Ama bak şu an diyorum en çok hoşuma gidenler diyorum sizce.
Şu an mı? Ben hep anladım.
Ya da genel olarak.
Peki şu an mı yoksa mesela daha önceden
Genel olarak. Genel olarak.
Ha, ben bunları
eskiden Rek'Sai oynamayı çok severdim.
Oo, kral gelmiş.
Oğlum ne vurdu lan bu?
Allah, yanlış kapını açtım.
Çok fazla vuruyor ya. Bir de adama vuramıyorum ya. Sıkıntı oluyor.
Sen onu da oynamayı seversin.
Abi benim bu oyunda en çok keyif aldığım karakter yani herhalde Jhin'le Lucian'dır.
Aa, Lucian da vardı değil mi?
Lucian'ı unuttum ama Jhin'i bildim.
Ben
Jhin'i bildin. Jhin'le Lucian inanılmaz yani.
Evet. Sonuncuyu düşünsem Lucian derdim.
başka başka.
Ya sonrasında genel olarak çoğunu severim. ADC'leri genelde oynamayı severim ama kanka benim en sevdiğim karakterlerden biri abimin söylediği gibi Sylas bence çok eğlenceli. Hele late game'in oynaması çok eğlenceli. Sett'i de çok severim ama ilk 5'e koymam Sett'i. Aatrox'u da kesin koyarım. Çünkü ben Aatrox'u ilk mainlediğim zaman dedim ki abi bu karakter çok iyi, oynaması çok eğlenceli dediğim diye zaten oynuyordum. Beşinciye ben neyi koyarım?
Lee Sin.
Lee Sin'i koyabilirim. Evet, Lee Sin'i de zamanında çok oynadım. Lee Sin'i hatta öğrenmek için açıp böyle videolar izleyip böyle kaç maç üst üste oynadım. Ama ve lakin ben eski Fiora'yı çok severdim. Eski Fiora'yı bayağı severdim böyle. Hatta ilk Fiora aldığım zaman böyle 50 maç falan üst üste oynamıştım.
Eski Fiora zamanında olmadığımız için ikimizin onu bilemem.
Yani aynen. Peki mesela en sevmediğim 5 hero dersem?
Bu adam ne yapıyor ya?
Tek attı.
Bunları sayamam.
Oo!
Yukarıdan geliyor ya, dikkat et.
Bir Syndra.
Sen de mi?
Syndra.
Evet doğru.
Ben bitiriyor mu Bora?
Bitiriyorum ha.
Bence gerek yok.
Doritos Sivir eline sağlık diyor adam.
FF.
FF verdiler zaten. Çok kolay ve basit bir oynadım. 3 Ekim 2021. Doritos Sivir eline sağlık diyen var. Aa bence güzel videodu bak. Ben bu tarz şeyleri seviyorum. Gelin abi videolara, gelin muhabbet edelim. Evet, bir sonraki videoda ne var? En sevmediğim 5 hero var. Evet gençler, attığım damage'i bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yani bu tarz videoların biraz daha izlenebilir olması, editlerde olmadığı için sohbet muhabbet eklemeyi düşünüyorum. O yüzden ben umarım hoşunuza gitmiştir. Videoya like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.